Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de yeni tip koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının üç bin yedi yüz seksen altıya, toplam vaka sayısının da yüz otuz sekiz bin altı yüz elli yediye yükseldiğini açıkladı.
Çinli virolog Profesör Zhong Nanshan yeni tip koronavirüsün en tehlikeli özelliğinin yüksek bulaşıcılık olduğuna dikkat çekerek insanların bu konuda sorumlu davranmaları gerektiğini vurguladı.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, sosyal medyada yeni tip koronavirüs tedavisinde yerli bir ilaç firması tarafından geliştirilen bir ilaca satış izni verildiğini açıkladı.
Ülke T V'de Sevda Noyan'ın "Listem hazır, ailece donanımlıyız" açıklamasından sonra eski C H P milletvekili Mehmet Tüm sosyal medyada bu ifadelerin hafife alınmaması gerektiğini belirterek emniyetin iki yüz bin silahının kaybolduğu bilgisini paylaştı.
iki bin sekiz krizinden daha derin bir kriz bizi bekliyor diyen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, şu anda Merkez Bankası'nın rezervleri negatif. Böyle bir tablo hiç olmadı. Vergi toplanamayacak, maaşların ödenme süreci var, doları kontrol edemiyorlar, yanlış politika izliyorlar ifadeleriyle ekonomik gidişata dair uyarıda bulundu.
İstanbul Baro Başkanı Mehmet Durakoğlu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı baroların seçim sisteminde değişiklik hazırlığı ile ilgili baroları Adalet Bakanlığı'na bağlayabilirler. O zaman da baroları baro olmaktan çıkarıp Adalet Bakanlığı'nın bir birimi yaparlar. Bunun kabul edilecek bir tarafı yok dedi.
Kronos Haber tutuklu gazetecilere dikkat çekmeye devam ediyor. Musa Taş, aldığı cezanın gerektirdiği süreyi yattığı halde hala tahliye edilmeyen Bayram Kaya'nın kısa öyküsünü yazdı. Tutuklanmadan önce Türkiye'de son dönemde gazeteciliği istihbarat yamaklarına yaptırıyorlar. Hem gazete patronları hem de yamaklar bundan memnun diyen gazeteci yazar Bayram Kaya kırk beş aydır tutuklu.
Türkiye Futbol Federasyonu futbola dönüş protokolünün tamamını açıklarken Sözcü gazetesinde maçların on iki Haziran'da başlayacak olmasına tepki göstererek stat'tan stada koşup maç mı anlatacağım yani tabii ki hayır diyen spor spikeri Ercan Taner'in yayıncı kuruluş beIN Sports'la yolları ayrıldı.